Denemeye gidiyoruz.
Anne ne demek? Yok terlik bak demiştim ya. Gel gel gel. Gidersen şey yap. Adı neydi?
Gecemi aydınlatan.
Tabanların yanlarına Işığımdan parlıyor kamera.
Aferin. Bak ya şöyle sev kameraları ya.
Kovalandıkça.
Yapsana bir bakalım yapacak mı? Ay, geri düşecek. <laughs> Bak bak patilere bak.
Ne yapıyorsun oğlum? Bir tane ata dönüşecek diye korktum ya. Düşeceksin, düşeceksin.
Allah Allah. Bu bence tik olarak yapıyor baksana.
Kayacağım oğlum. Düşeceksin.
Ecin telefonunu unuttuğu için geri döndü. Aa, açı çok güzel bu arada. Aa,
Olayı ne? Ben şimdi anlamadım. Bunu giydikten sonra tekrar girmiyor musun? Giriyorsun, ikisine de giriyorsun kanka. T Y T'ye giriyorsun ama.
en kat
Yani T Y T daha güzel.
bu bir başarı.
Nasıl şey kaç dakika?
Çıkışta, okulun çıkışında arkadaşımla tartışmaktan video çekemedim. Ya girerken zaten video çekemedim, orası ayrı ama çıkışta şöyle bir hani arkadaşlarla bir video ekleyecektim. Mini bir video. Arkadaşımla tartışmaktan video çekemedim. Tartıştığımız konu ne biliyor musunuz? Özcan Aykın'ın saçı var ya, boya mı yoksa genetik mi? Ben diyorum ki genetik, hani herkes de olabilir ya. Genetik olarak burası beyaz olabilir. Hani bazı insanlar da böyle sadece bu kısmı diyor. Yok efendim e, neymiş? Tarz yapmış kendine.
Ha?
İlk gittiğimiz şeyi çektik mi kütüphaneye?
Part bir mi? Hayır. Çekemedim, ankastrem tuttu.
Öyle.
Ben alırım.
Alırsın alırsın.